Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklığınızdan gelen sesin bozulduğu veya kesik kesik geldiği durumları nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle yazılım sürümünü güncellememiz gerekiyor. Bu yüzden LG TONE Free uygulamasını açın ve eğer kulaklığınızı uygulamaya eklediyseniz burada aynı menüyü göreceksiniz. Aşağı kaydırmanız gerekiyor ve en altta yazılım güncellemesi var. Ona tıklayın ve şimdi güncellemeleri kontrol ediyoruz. Ve bana en son yazılım sürümüne sahip olduğumu söyledi. Ama eğer yapmadıysanız bu menüden yenisini yükleyin. Sadece ekrandaki talimatları izleyin. Eğer bu da işe yaramazsa ana menüye gelmemiz gerekiyor. Aşağı kaydırmanız ve TONE Free bölümüne gitmeniz gerekiyor. Ve tam burada iki modumuz var. Yüksek kaliteli ses ve düşük gecikme. Bu modlar arasında geçiş yapmayı deneyin. Eğer yüksek kaliteli sesteyseniz düşük gecikmeye geçmeyi deneyin. Düşük gecikmedeyseniz yüksek kaliteli sese geçin. Eğer bu da işe yaramazsa çoklu bağlantı özelliğini devre dışı bırakmanızı öneririm. Ve ana menüde dokunmatik kontrollerin altında bu seçeneği bulabilirsiniz. Burada bir kaydırıcı var. Devre dışı bırakmak için üzerine dokunmanız gerekiyor. Eğer bu özellik açıksa kapatın. Şimdi tüm bu yöntemler işe yaramadıysa fabrika ayarlarına sıfırlama yapmamız gerekiyor. Ama önce bir yazılım sıfırlaması yapmayı deneyelim. Belki de sorununuzu çözecektir. Şimdi kulaklıklarınızı şarj kutusuna koyun ve ardından kutuyu kapatın. Artık kulaklıklarınız telefonunuzdan ayrıldı. Şimdi kutuyu açın ve kulaklıklarınızı şarj kutusundan çıkarın. Bu yöntem sorununuzu çözebilir. Emin değilim ama çözebilir. Şimdi son seçenek olarak fabrika ayarlarına sıfırlama yapmaktır. Fabrika ayarlarına sıfırlama yapmak için kulaklıklarınızı şarj kutusuna koyun. Ve şimdi kulaklıklarınızın arka tarafında üst kısımda bu iki noktayı göreceksiniz. Bunlar dokunmatik alanlardır. Ve bu iki dokunmatik alana aynı anda basılı tutmanız gerekiyor. Ta ki ön taraftaki LED ışığı kırmızı yanıp sönmeye başlayana kadar. Önce mavi yanıp sönmeye başlayacak. Sorun değil, bu dokunmatik alanlara basılı tutmaya devam edin. Ve şimdi kırmızı LED ışığını görmeliyiz. İşte bu kadar. Şimdi parmağınızı kaldırabilirsiniz ve ardından bu kulaklıkları çıkarmamız ve düzenlememiz gerekiyor. Ayarlara gidin, ardından Bluetooth veya bağlı cihazlara girin ve cihaz listesinden kulaklığınızın yanındaki bilgi simgesine veya ayarlar simgesine tıklayın.
Bu cihazı unut ve cihazı unut. Bundan sonra eğer Android kullanıyorsanız üstte yeni bir cihaz eşleştir seçeneğine tıklayın ve fabrika ayarlarından sonra bu kulaklıklar otomatik olarak çalışma moduna girer. Yani cihaz listesinde göreceksiniz. Sadece üzerine dokunun. Ve hepsi bu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.